Çalgı aletidir. Vurmalı çalgı aletidir. Müzik e, dinlemek hangi hastalıklara iyi gelir? E, tansiyon, nabız, kalp sağlığına iyi gelir. Bendir, baskılı bendir türü. Peki nedir? Bendir pek çok tasavvufi müziğin çalınmasında kullanılan çalgı aletidir. Ayarlı bendir modelleri P V S ham maddesinden üretilir. Bendir tef çeşitleri standartta elli sekiz santim üretilse de ayarlanabilir. kırk, kırk iki, kırk altı santim çaplarında e, olabilir. Bendir, bendir, bakın bunlar hep bendir. Ne kadar güzel. Kenarlarında yapılmış, işlemler yapılmış o tahtalarına farklı farklı çeşitlerde. Bakın derisine işleme yapılmış. Klasik Türk müziğine ait. Bendir nerede icat edildi peki? Türk enstrümanı olan bendir ilk olarak Mağrip, Hicaz, Mezopotamya bölgelerinde kullanıldığı ve yayıldığı rivayet edilmektedir. Öğrenmek zor mu peki? Kolay gibi görünse de iyi bir müzik kulağına sahip olmak en önemli kriter. Çok çalışmayla her şey öğrenilebilir. Def ve bendirin farkı ne? Bendirin tasarımında tek taraflı deri ile kaplı iken def ise çal-, çalgıda ise def çalgısında çift taraflı deri kaplama mevcuttur. Defte çift taraflı. Evet, video beğenmeyi unutmayın.